Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Going Medieval'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki bölüme kartlardan ulaşabilirsiniz. Valla bunların yarısı mutlu, yarısı mutsuz. Yerinden yerine değişiyor. Biri diyor karnı aç diyor. Adam mutsuz oluyor. Gidiyor karnını doyuruyor, mutlu oluyor falan. Değişik değişik şeyler. Onların şeylerine çok takılmamak lazım. Temel ihtiyaç olarak bunların bir içki ihtiyacını gidermemiz lazım. İhtiyaç, konuşamadım. İçki ihtiyaçlarını gidermek için de frenk üzümü ekeceğim. Şarap yapmak için. Ama frenk üzümü hala büyümüyor. Demek ki bu mevsimde de olmuyor. O yüzden şu an ekmenin bir anlamı yok. Aslında şu an biz hangi mevsimdeyiz lan? Kıştayız biz. Kışta ne yetişiyor hocam? on beş seviye yetenek şeyi bir gitsin. Heh. Ha. Düşük sıcaklık, kar yağışı, kar fırtınası. Onu daha görmedik. Allah'a şükür, inşallah bir şey olmaz. Aa, kışın hiçbir şey yetişmez diyor. Kıştan sonra ilkbahar, düşük ihtimalle dolu fırsatlar görülebilir falan filan. Tamam. Kışın bir şey ekemiyoruz. Kışın bitmesini bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Yıl bin üç yüz elli üç maşallah. bin üç yüz elli üç o kadar şey miymiş lan? Bak aşağıda Ayşe ablayla Cemşit abi tavla oynuyorlar. Şunu bir indir bakayım azıcık aşağı. İn lan artık he. Alt katı bir göreyim. En son ne yapıyorduk? He, şu tütsü odası, ağzına tükürdüm tütsü odası. Yok böyle bir şey ya. Daha hala bak yüzde elliye bile gelmemiş. yüzde kırk dokuzda. Neyse şimdilik Fatma ablayla Ayşe abla şurada yemekleri yapsınlar. Et pişirsinler şimdilik. Bir yahni yapsınlar. Öğün olarak. Ama bunlar da etleri çok cayır cayır harcayacaklarmış gibi bir his var içimde. yetmiş yedi birim etimiz kalmış. Gerçi bak daha burada et işleniyor şu an. İşlenmeyi bekliyor daha doğrusu. Ayşe abla saldı gitti şey oradan. Az önce şurada bir, bir şey oldu gibi oldu ama. Şimdi yapılması gereken şeyler. Öncelikle kireç taşımız azaldı. Haşmet abi boş durmaz. Şu an doğru düzgün çalışan yok. Abi geliyorsun. Şuradan evin her yerini... Dur gerçi orayı da delmeyelim ya. Bak şurada var şöyle iki birim. Dur lan şunu ver. Heh. Şurada var şöyle iki birim. Abi şurayı kaz. Ya burası da sülfür gerçi. Dur bir de şurası var. Şöyle. Abi sana zahmet bir de böyle bir kazı ver. Bak buralarda da var. Şuralara da kaz madem. Buraları kapatacağım. Nasıl derseniz duvarı bayağı buraya sokabiliyoruz. Duvarla burayı kapatıp temel gibi yapacağım burayı. Burayı kullanırım çünkü. Burayı israf etmeyelim. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Haç işareti gibi işaret var içinde. Ne lan bu?
Taş buglandı mı lan acaba? He dur lan. Şuradan şeyi indirdim ya aşağıya. Aynen o yüzden bak. Normale geldi. Şu alt katı göreyim diye şey yapmıştım ya. Ama alt katı da görelim yani. Şunu indir. Heh. İçeriği göreyim. En azından sıcaklar. Bak tek eksikleri şu an dediğim gibi içki. İçki eksikleri var. Üşüyor olmalarına imkan yok. Gelip burada takılsınlar. Burada otursunlar. Gerçi buraya da bir tane şu Maltız mıydı? Neydi lan bunun adı? Değişik bir de ismi vardı bunun. Maltız. Bundan yapabilirim bir tane. Bu çünkü iyi iş yapıyor. Yani ısıtıyor insanları. Isı ve ışık yayar yazıyor zaten. Gerçi şimdilik yetebilir. Gerek yok bence. Bak buraya da et getirecekler hala. elli dört birim kalmış etimiz. on altı birim burada var. Tütsü odası inşallah bugün tütsülenirse bu etler. Kaç birim çıkacak hiçbir fikrim yok tütsülenince. Eti harbiden böyle kışa yaklaştığımızda yani sonbaharda falan şey yapmamız gerekiyor. Etleri ayarlayıp böyle kurutmamız gerekiyor. Kışın şey olmasın. Şimdi bugün şu şeyleri içeri taşıyasım var. Ee, bu depoyu bir tık küçülteceğim. Şuraya araya bir bölme yapacağım. Bu bölmeye de şu ikisini koyacağım. Minik bir alan. Girip girip dua etsinler. O yüzden şu kısmı şimdilik iptal etmem lazım komple. Neydi bu? Savaş malzemesi kısmı. Dur. Şimdi bunu deleteleyeceğiz. Dur delete değil de neydi lan bunu? Yıkma tuşu. Ha şu. Şurayı yıkacağız ama ama oyunu bir durdurayım hatta. Garanti olsun. Depolama alanından atık depolama değil de savaş malzemesi. Abi savaş malzemelerini şu şekilde buraya dizin. Tamam mı? Şu ikisini alıp şu iki yere koyacaklar sadece. Tek yapacaklar iş bu. Oğlum depo çok daralacak ya. Deponun kesinlikle ikinci katını yapmam gerekiyor bu arada. Aynen. İkinci katı kesin yapmam lazım. O yüzden burası şey olsun. Şu şeyi ayarlasınlar. Hemen şuraya da bir duvar çekeyim şöyle. bir, iki, üç blok kalınlığında sıçtık. Bunların ikisi de iki blok. Bana dört blokluk alan lazım. bir, iki, üç, dört yaparsam duvarı buraya çekmem gerekir. Öyle bir alanım yok. Ne yapacağız? Evet. Ee, kiriş koysam diyeceğim. Aynen. Aynen. Kiriş koyacağız. Anca öyle. Şurayı duvar yapacağım. Şu duvarı yıkacağım. Çatı için yapmıştım ya önceden. Buranın arasına kiriş koyacağız artık. Ne yapalım? Ya da şimdilik burası depo olarak kalsa. Gerçi depo olmaz ya. Aa bir dakika lan. Şöyle olur. Burası depo olarak kalsın. Tamam mı? Yandan merdiven çıkayım. Üst katı yapayım zemini. Kiriş. Ha kiriş sıkıntı. Doğru. Doğru pardon. Kiriş sıkıntımız var. O zaman şöyle yapıyoruz gençler. Şu duvarları K'ydi değil mi lan? K. Şu duvarları yıkıyorsunuz.
Şöyle şimdi bir işaretleyeyim. Hatta şuradaki kapının birini de yıkın. Dur lan, orada iki kapı var değil mi? Yanlış olmasın. İki kapı var aynen. Tamam, kapının birini de yıkıyorsunuz oradan. Duvarı yıkacaklar. Şu ikisini şuraya çekecekler. Şurası duvar olacak. Depoda bir alan bırakmam lazım üst kata çıkmak için. Veya direkt bu üst katı komple bütün de yapabilirim. Üst kata buradan çıkarlar. Neyse onu ayarlayacağız. Dur şimdi bir başlasın bakayım oyun. Devam etsin. Kim lan o? Ulan Haşmet abiye yazık oldu ha. Abi üstünde kış kıyafeti var değil mi? Sonra sıkıntı çıkmasın bak. Yünlü kış kıyafeti var. Ahşap zırhın var abi. Bir de çok güzel. Ahşap zırh da çok iyi değil mi? Direkt adam tutuşsun diye. Tamam, oradan mecburen kireç taşını çıkarması lazım. Çünkü duvar vesaire yapıyor sürekli. Azaldı biraz. iki yüz seksen yedi birim odunumuz var. Odun kesen arkadaşların da odun kesmesi gerekiyor aslında ama. Hala nasıl ağaç yetiştireceğimi bilmiyorum. Buradaki ağaçlar eninde sonunda bitecek. Bu işe bir çözüm bulmamız lazım. Belki ilerleyen zamanlarda bir iş falan açılır. Ya da dur lan. Buraya şey ekiliyor mu ya? Gerçi bunu şu an değiştiremiyorum galiba. Ne ekili burada? Arpa tarlası. Bunu yıkın. Arpa ekmeyin oraya. Sadece frenk üzümü ekeceğim. Bir de yemek için yazın lahana falan. Bak kurt murt oluyor gene, saldırı olmasın yamulturum ha. Hepsini yamulttuk gerçi, bir ton et aldık da. Baksana altı yığın falan var. Bitti mi lan bu sonunda? Ne çıktı? Kızarmış et değil, dur. Tütsülenmiş et olması lazım. Hepsini yemiş olamazsınız, öyle bir şey yok. E E birader? Etleri ne yaptınız lan? Etleri unutmuşlar, hepsi yanmış değil mi şimdi? Yok canım, öyle bir şey yoktur. Kızarmış et olamaz bak, bunu kamp ateşinde yaptırıyoruz. Başka yiyecek bir şey gözükmüyor şu an. Bunu da normal deponun önüne yanına bir yere bırakması gerekiyor. Allah Allah. Bilemedim. Etler bunlar olmuş olmasın da başka bir şey istemiyorum. Tütsü odasında etlere bir şey olmuş olmasın yeter. Deli kar yağıyor yalnız ha. Şu evin üst katı full kar zaten. Buraya da aslında duvarı çekip, gerçi buranın duvarını çektim zaten, doğru. Buranın üstüne direkt çatı çekebilirim aslında şu an. Ama şimdilik orayı kullanmıyoruz. Şimdi buranın yapılacak şey şu. Dediğim gibi şu ikisini şu içeriye almaları lazım.
Ben şu araya duvar çekeceğim. Burası yıkılacak zaten. Şu duvarla, şuradaki olacak duvarla şu duvar arasında kiriş atacağım böyle. Ondan sonra tık çatıyı çekeceğim üstüne. Şu ikisini yan yana içeriye koyacağız. Burası bir doğa alanı gibi bir yer olacak. Niye mutsuz? Açlık çekiyor. Git yemek ye, var oğlum yemek. Ayşe abla kalktığı gibi yiyor bak. Kızarmış et. Bitirecek şimdi bak. Tek başına yiyecek bak. Hop. Gitti. Aa, hala var lan. E bir yığındı zaten. Bu abla yarısını mı yedik ben anlamadım. Bak yanında da daha duruyor kızarmış et. On yığın da burada var. Daha depoya götürmemişler. Oğlum bak su, tütsü makinesi bir boka yaramadı gibi sanki ha. Deri. Deriyi boş ver. Galiba bundan çıkan et de kızarmış et olarak sayılıyor ya. Çünkü tütsülenmiş et diye bir şey yok. Çiğ et var. Kızarmış et var, o kadar. Deri falan var. Tamam gençler, zahmet olmazsa abi ha, onları bir içeriye taşırsan. Size zahmet. Heh, şu araya çünkü duvar çekilecek de. Şimdi şuradan kireç taşını ver. Şu şuraya kadar bir çek. O arada bir boşluk kalsın. İki boşluk kaldı, dur. Bir tane daha. Orası depo. Oraya da bir kapı koyacağız yine. Hatta kapıyı koyayım. Tahta kapı. Demir lazım buna ya. Demirimiz yok. Demiri nasıl çıkaracağım onu da bilmiyorum daha. Kapının yönünü bir değiştir. Şöyle bir tane de kapı oraya. Sonra içeriye şu ikisini yapıp yıkacağız. Ha, kar azalıyor. Durdu herhalde kar yağışı. Oyunun vallahi her mevsimi ayrı güzel ya. Güzel, bayağı iyi yapmışlar oyunu. Erken erişimde olmasına rağmen bence aşırı detaylı. Öyle herhangi bir bug vesaire de görmedim. Yani böyle duvarın içinden geçen adam falan görmedik. Bence geliştirilirse bayağı iyi olur. Haşmet abi zaten aslanım benim. Bütün base'in taş ihtiyacını tek başına karşılıyor adam. Kaç birim çıkardın? doksan altı yığın kireç taşı. Daha ne olsun. De abi bak şu külleri acaba çöpe mi atsak? Külle biz ne yapacağız? Külleri depoluyorsunuz buraya. Bu küller ne boka yarıyor acaba? Küller atık olarak kullanılıyor olabilir mi? Şimdi düşünüyorum, külden ne yapılabilir? Tuğla falan yapılır belki. Gerçi o kilden yapılır lan. Külden yapılmaz ki. Sanki ben de her gün tuğla yapıyorum ya boş vakitlerimde.
Vallahi kil kullanılarak yapılacak bir şey yok. Ulan şu ahşap tuzak nasıl bir şeydi bu? Yapmadan göremiyoruz mu bunu? Vay dikenli değişik bir şey. Ama mekanik parça istiyor gerçi. Doğru. Biz onu yapamayız. O değil de bu abi acaba yerin altına soksam mı ya şuraya? Dur şunu elime alınca ne olduğu yazıyordu. Kömür damarı, kireç taşı yatağı. Aha! Vallahi demir cevheri şu altı. Ben bu adamı buraya indireceğim. Buradan demir toplatmam lazım. Bak şu yerde kalanları da alması lazım. Ben hatta var ya buna burayı şöyle komple kare oydurayım. Maden olsun burası hayvan gibi. İleride bu madeni de belki şöyle sur falan çekersem base'in içine alırım. Hem güvende olur. Toplayın abi malzemeleri. Şu an mutluluk olarak bir sıkıntıları yok galiba ya. Gerçi yiyecekleri var baksana, yirmi iki birim kızarmış et var. Daha ne olsun. İsmet niye mutsuzsun? Bir durdu öyle mal mal. Niye mutsuzsun? Dur bakayım. Köylülerin mutsuzluk şeyine bakmam. Serin mi? Dini faaliyete ihtiyacım var. Onu içeri taşıyacağız. Çirkin giysiler giymiş. Ona yapacak bir şey yok şu an. İçki işte, bir de içki derdimiz var. Bunları çözersek inşallah. Şimdi o iki arkadaşı e, içeriye taşıyacağız. Neredeydi onlar? Burada. Ahşap bilmem ne bilmem nesi. Bir tane bundan buraya. Bir tane şundan şuraya yan yana. İki tane koyun. Dışarıdakileri yıktıracağım. Onlardan yapın. Buranın çatısını da kapatacağım. Adamlar dua etmek için karda kışta şey yapmasınlar yani. Haşmet abi, abi sen burayı temizle. Bak ben bunu şu aradan bir yerden bir de şuralara bak açtırırım. Yol yaparım şuraları. Bak buralarda aralarda malzemeler kalmış çünkü hep. Bunları toplasın bunlar. Onlar orada şey olmaz. Kalmasın. Bak adam mutlu. Bak niye mutlu buna bakalım. Sadece içki derdi var bak. Adamın her şeye geçmiş. Ha gerçi bak bu karakterin de özelliği var. Adam soğuğa dayanıklı mesela. Artı bir buradan şey geliyor. Kışın çalışmayı sevenler falan oluyor. Kış aylarını sevenler oluyor. O yüzden mutlu olanlar oluyor. Kışı sevmeyenler falan oluyor. Şu an bir eksiğimiz yok gibi ya. Ama yeni yerleşimci gelirse çok güzel olabilir yani şu an. Tamam, içeriye onları yaptınız. Dışarıdakileri yıkıyorsunuz. on tane mabet şeyine gerek yok. Dışarıdakileri sökün. Şimdi Fatma abla hemen oturdu duanın başına. Şu araya kiriş atacağız gençler. Nerede kiriş? Kiriş burada. Şuradan itibaren, aslında benim buradan itibaren atmam lazım kirişi ama. Dur lan, şöyle dikine atabiliyoruz mu? Dikine yetişmiyor. O zaman yan atacağız. Dur bakayım. Şimdi şuradan şöyle atsam kaç odun gidiyor? on beş odun gidiyor. Odun var şimdilik de.
Yapacak bir şey yok. Bu kirişleri... Aa dur gerçi lan. Bu kadar fazla kirişe gerek yok. Bir dakika. Bir dakika durun. Bir boşluklu yapayım kirişi. Bu kadar fazlaya gerek yok çünkü. Hatta bir boşluk bile fazla olabilir ha. İki boşluk yapacağım lan. Dur deneyeceğim. İki boşluk bir kiriş. Bir iki boşluk. Dur şu ikisini sileceğiz. Şunu sil. Şunu sil. Kiriş. Bunu sil. Bunu sil. Neydi tuş ya? L. Kiriş. Bunu sil. Bunu sil. En sonunda da kiriş. Tamam. Böyle bir yapsınlar bakayım. Hem daha az odun kullanmış oluruz. Çünkü yani böyle her blok için kiriş koymaya gerek yok bence. Aslanım Haşmet be. Yapıyorsun bu sporu ha. Bir de aşağı düşürmesen. Güzel güzel. Şu aşağıda demir bulduğumuz iyi oldu yalnız. Demir işine de girişiriz oradan. Böyle sağlam zırh falan yaparız hepsine. Dur bakalım. Kirişleri yapsınlar, test edeceğiz. Bak artık adamlar ibadet etmek için evin dışına çıkmalarına gerek kalmadı. Bu da güzel. Bir eksik gördüm bak. Oyunda her şey var. Yemek vesaire var. Oyunu belki bir tık daha zorlaştırmak için insanlara bir tuvalet ihtiyacı. Gerçi ormanda var ya. Yok o saçma olur. Adam gitsin şurada dağ taşa bir yere yapsın gelsin. Abi şu neyden ne yapabiliyoruz biz şimdi şu an? Frenk üzümümüz yok. Arpamız da yok. Mükemmel. Evet arpamız yok. Sert şarap yaptırabilirim frenk üzümünden sadece. Yazın var ya hayvan gibi tarla yapacağım şuraya. Bir yaz gelsin de. Şurası öküz gibi tarla olacak. İnşallah şu hayvanlar şey yapmaz. Tarlalardan bir şeyler yemezler. Bayağı oyun detaylı onu eklemiş olabilirler yani, belli olmaz. Abi şu kirişleri bir bitirirseniz size zahmet. Şu an tek sıkıntımız ileriye doğru düşündüğüm ağaç sıkıntısı var şu an ya. Bu ağaç yani şey olmuyor. Nedir onun adı? Ekilmiyor. Ne bileyim ağaçlandırma alanı gibi bir şey işaretlesek mesela buradan. Tarlada öyle bir şey var mı lan acaba? Sanmıyorum ama. Hadi buyur buradan yak. Varmış lan. Ayda harbi ağaç varmış ha. E ne yapalım o zaman? Çünkü ağaç ileride çok sıkıntı çıkartır. Ve ağaçlar öyle hızlı büyüyeceğini zannetmiyorum. Şu arkaya ben şöyle hayvan gibi ağaç alanı belirliyorum. Buraya full bir ağaç ekin bakayım. Acaba böyle her bloğa bir tane ağaç mı ekecekler yoksa aralıklı mı ekecekler? Her bloğa ağaç ekeceklerse burası benim bayağı işimi görür.
Saat zaten akşamın altısı olmuş. O iş belki yarına kalabilir. Bu arada bir tık hızlanın ya. Niye yavaş yavaş çalışıyorsunuz? Bir saat bunları şey yapmayalım. Kar gene bak bir azaldı. Ha, durdu lan kar. Dur bakayım şu arkası. Lan kurtlar saldırmaz inşallah ha. Gerçi tokatlarlar da. Gene ne olur ne olmaz. Ağaç için bu arada tohum lazım mı lan acaba? Huş ağacı büyüm ananın avradı altmış iki gün ne? Hasat sayısı bir. En düşük ekim sıcaklığı üç derece. Hava şu an kaç derece? Nereden göreceğim ben onu? Onu bilmiyorum. Olgun kel temel verim elli beş odun elli beş çubuk veriyor maksimum. Bir tane ağaçtan elli beş odun. Oğlum altmış iki gün çok fazla lan. Ulan harbi var ya, oraya bakmasam sıçmıştık ha. Şu an niye ekme? Ulan bunun için tohum falan lazım mı acaba? Gerçi diğerleri için gerekmiyor tohum. Frenk üzümü vesaire cart curt için. Ve birader saat... Aa, akşam olmuş lan. Diyecektim niye erkenden yatıyorsunuz? Hava aydınlık gözüküyordu. Fatma abla, abla artık yat, ne yapıyorsun abla? Tamam abla sabah alırsın, acelemiz yok. Daha buradayız. Şurası ne birader? Bu da mı taş? Ya burası kömür. Işıktan şey gözüküyor. Buralar kil. Şu demir var ya, çok iyi oldu bak şu aşağıda demir cevheri. Burayı ben maden yapacağım. Altın mı altın da çıkartırım ben buradan. Güzel ya. Bu kirişler bitti mi lan? Tam kirişleri bitirmişler. Dur bakalım şimdi şuraya çatıyı yapabileceğiz mi? Şuradan şunu şöyle bir çek. Hasır değil de ahşap. Şuradan şöyle dur. Aa olmadı. İşte bu çok saçma ya. Ben niye her yere tek tek kiriş döşemek zorundayım? Abi bunu aşırı saçma yapmışlar gerçekten. Ya bu böyle olmaması lazım ama bunun. Bu çok saçma ya. Gerçi daha duvarı bitirmemiş lan bunlar. Ha, bir tek orasıymış, tamam. Baksana abi şu an çatıyı bir koysam yarısı olmayacak çatının. Aşırı saçma. Ve ben niye duvara bir şey koyamıyorum? Ne alaka?
Ben niye buraya bir şey koyamadım lan az önce çatı? Dur bakayım. Oğlum. Buraya çatı. Ha, oraya konuyor. Ben böyle yapıyordum galiba az önce. Tam açıdan belli olmuyor ki. Tamam, illa buraya full şey döşeyeceğiz. Kiriş. Ya bir şey diyeceğim. Bak. Gene beyin fırtınası yapacağım. Aklıma ne geldi? Şu kirişleri bir söksenize. Kirişleri Allah aşkına bir sökün. Ben niye aşağıyla üst katı aynı yapmaya çalışıyorum? Gerek yok ki. Üst katın odasını ona göre ayarlarız. Kiriş olmadan çatı yapabiliriz üst kata. Yani onu ayarlayabiliriz. Tamam, buranın odasını buraya göre yaptık. Eyvallah. Mesela bak buranınkini de buraya göre yaparım. Ama burayı ikiye bölerim mesela üst katta. İlla tek kat olacak diye bir şey yok ki. İkiye bölerim ortadan. İki tarafı da depo olur ama en azından çatıyı kapatabilmiş olurum. Al hatta bak ben buraya da bir temel çektireyim birader. Ahşap zemin. Gel direkt döşeyim baba bunu. Gerçi bak buna şey yetişmeyebilir. Ee, zaten malzemem yok, yetmiyor. Bayağı bir odun lazım. Şu kısmı kapatırım da burası kiriş isteyebilir bu kısmı. Dur deneyelim. Şuradan ver bakayım. Dur orası değil. Şöyle. yüz altmış birim de çok ki. Bir kapatın bakayım tavanı. Bak fazla yaptık, görüyor musun? Neydi bu, L miydi? Dış tarafı iptal edeyim. İşlem nasıl başarısız ya? Ya şu inşaat yapmayı bilmeyenler inşaat yapmasın. Bak tavanı yaptıkça bunlar bak başar. Ayşe abla Allah aşkına bırak şu çekici ya. Madem yapamayacaksın tavanı. Bak aşağıda da karlar gidiyor. Buraya da şimdi iki meşale atarım ben. Mis. Ama şu ağaçların bir an önce ekilmesi lazım. Hatta şöyle yapacağım bak. Yık bunu. Ben deli gibi ağaç ektireceğim bak. Huş ağacı. Gel abi. Şuradan şöyle. Hatta dur, niye oraya ekiyorum ki? Burada koskoca alan var. Buraya ekeyim. Zaten tek bir yere ekmek zorunda değilim. Şimdi şöyle bir ekilsin. Tamam mı? Bir tur. Biraz şöyle ekilsin. Azıcık da şöyle ekin. Ya da neyse tamam, bu kadar yeter ya. Her birinden elli beş birim çıkacağını hesaba katarsak. Kaç parça var? sekiz yüz doksan lan. sekiz yüz doksan çarpı elli beş matematiğim yetmedi bak. O kadar. Aa, ekiyor lan. Lan gevşek, az önce niye ekmedin arkaya? Ha yok, bir şey varmış onu toplamış. Bir an ekiyor zannettim. Ekmiyormuş.
Ne oluyor lan? Ani soğuklar mı deme. Aşırı soğuklar zemini demiri çevirip bitkileri mahvetti. Ağaçlar yarıldı. Allah Allah. Kuşlar soğuktan dondu. Nehirler buz tuttu. E sıcaktan kıyafetler giymesi için köyünde yattıkları yerlerini sıcak tutması hayati önem taşıyordu. Tamam. Zaten sıcaklık şeyi var kardeşim orada. Sıkıntı yok. Yerleşimler soğuktan zarar görüyor. Bak. Kim görüyor bunu? Ha, bak buraya şey lazım. Şimdi meşale ısı yayıyor mu? Asıl soru bu. Isı ve ışık yayar. Tamam. Buraya da iki tane meşale atacağım. Şey için nedir onun adı? Şu e, dua etmeleri için. Buraya da birkaç yere daha eklerim. Şu sadece burada bulunsun. Yatak odalarında. Çünkü buna gerek yok. Boşuna geniş alan kaplamasın yerde. Eğer meşaleleri de duvara koyabilirsem duvara koyacağım. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.